Önce doğrunun denklemini bulalım. Eksenleri kestiği yerler altı ve eksi iki olduğu için x bölü altı artı y bölü eksi iki eşittir birdir. Her iki tarafı altı ile çarparsak x eksi üç y eşittir altı olacaktır. Şimdi burada bu eşitliği silelim. X eksi üç y ve altı var. Burada ya büyüktür ya küçüktür, ya büyük eşit ya küçük eşit olacak. İşlem yapması kolay olan herhangi bir nokta seçelim. Mesela sıfıra sıfır noktası. Eğer bu doğru orijinden geçmiyorsa sıfır sıfır noktası en kolay işlem yapılan noktadır. Madem alt taraf taranmış, eğer sıfır sıfır noktası buraya yazdığımda, e, sağlamıyorsa doğrudur. Çünkü bu nokta çözüm kümesinin olmadığı, taralı alanın olmadığı taraftadır. Buraya sıfır, buraya da sıfır yazdığımda bu ifadenin yanlış çıkması gerekir. sıfır ile altı arasına hangi eşitsizliği yazarsak doğru çıkar? Bu şekilde. Yanlış çiz-, yanlış olması için şöyle yazmamız gerekiyor. Doğru üzerinde kesik çizgiler varsa sadece büyük veya küçük kullanıyoruz. Eğer normal düz çizgi şeklinde ise o zaman eşitleri de kullanıyoruz. Dolayısıyla buradaki denklemi bulduktan sonra eşittir yerine aynı sembolü yazdığımızda işlem tamamlanır. X eksi üç y büyük eşit altıdır. Doğru cevap A seçeneğidir.